Merhaba. Değerli arkadaşlar, Uyandırma Servisi adı altında çekmiş olduğum videolardan şu anda benim için çok çok önem verdiğim bir konuya değinmek istiyorum. Arıcılık eğitimlerini vermek amacıyla bu konuda eğitim almış, çalışma yürütmüş, akademik kariyer yapmış veya yapmamış ama bu ünvanı almış hocalar üzerine düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, günlük hayatta veya sosyal medya veya diğer çeşitli etkinliklerde hoca statüsünde karşınıza gelip Türkiye arıcılığının sorunları, çözüm önerileri konusunda fikir beyan eden arkadaşlarımız vardır. Ve bunlar olmalıdır da. Elbette bilimsel bilgi paylaşan hocalar olduğu gibi hoca olmamakla birlikte deneyim paylaşan, arıcılıkta kendisini çok çok iyi yetiştirmiş değerli arkadaşlarımız da olabilir. Bunlara kesinlikle lafım yok. Çünkü gerek deneyim paylaşımı gerekse bilimsel bilgi paylaşımı ülkemiz arıcılığı için olmazsa olmazdır. Hatta şunu her zaman söylerim. Yurt dışında herhangi bir arıcının paylaştığı bilgiyi ülkemizde alıp baş tacı eden insanların kendi ülke arıcımız gündeme geldiği zaman ona karşı böyle küçümseyici nazarla bakmasını kabul etmiyorum. Yeter ki bilimsel bilgiye uygun olsun, hukuksal zemine uygun olsun. Bunun dışındakileri ben de reddediyorum. Anlık olarak denemiş olduğu herhangi bir ürünün işte varroaya çok iyi geldi, beslemeye çok iyi geldi, nosemaya çok iyi geldi diye bilgi paylaşımı olmaz. Bunlar hem yasal değil, hem suç, hem yanlış. Çünkü sizin anlık deneyimleriniz, gözlemleriniz doğru ifadelerle gündeme gelmez. Bunları doğru ifade edemezsiniz. Böyle bir şey söz konusu değil. Dünyada milyonlarca lira harcanarak yapılan çalışmaları göz ardı ederek sizin anlık yapmış olduğunuz gözlemleriniz bilimsel olarak hiçbir şey ifade etmez. Lütfen bu konuda bu işi yapan arkadaşlar veya bunları izleyen arkadaşlar bu konuda dikkatli olalım. Her zaman verdiğim örneği yine vereceğim. Bebeklerinize alın şunu deneyin veya ben bunu denedim çok iyi geldi diyeni 6 aylık bebeğinize uygulayabilir misiniz? Böyle cesaretiniz var mı? Eğer bunu yapıyorsanız buyurun saha sizin derim. Ama yapamıyorsanız lütfen, arılar bizim bebeklerimiz gibidir. Onlar da canlıdır. Onlar küçücük kalpleriyle, küçücük bedenleriyle sizin vermiş olduğunuz o gereksiz yanlış uygulamalara yanıt vermeye çalışıyor, kendini korumaya çalışıyor veya ölüyor. Bu nedenle arkadaşlar bebeğinize yapamayacağınızı arınıza yapmayın.
Geldik hoca kavramı üzerinde. Değerli arkadaşlar, hocalık almış olduğu bilimsel bilgiyi hiçbir karşılık ve menfaat gözetmeksizin görevinin, sorumluluğunun yetkisinin gereği olarak ilgili birimlere, kişilere iletmektir. Bakın, bu bilgiyi iletmenin bir maddi bedeli olabilir. Bunun talep edilmesini hiçbir zaman yadırgamadım, doğal karşılıyorum. Çünkü bedelsiz şeyin değeri yoktur. Ancak zaman zaman ülkemizde yeni tipler türedi. Bunlar kendilerinin geliştirdiklerini söyledikleri, ne olup olmadığı bilimsel olarak kanıtlanmamış veya bilimsellik adı altında şahsı tarafından yapılmış yayınlarla kanıtlanmış veya kanıtlandığını düşünen bilgiler. Bilimsel otoriteler tarafından eleştiriye açık olmayan bilgiler. Tamamen arıcının cebindeki parayı almak amaçlı ürünlerdir. Dikkat edin. Kendi yaptıkları programlarda önce size eğitim bilgisi veriyorlar. Peşinden ya subliminal olarak ya da açıktan kendi geliştirdikleri ürünlerin her şeye çok çok iyi geldiğini, bütün problemleri çözdüğünü, onu kullandığınız takdirde arılarınızın ölmeyeceğini, yaşayacağını gibi size hoş gelen kavramlar kullanıyorlar. Ve sizler de bu kavramları doğal olarak istediğiniz için, beklediğiniz için inanıyorsunuz. Normal şartlarda inanmayacağınız bu bilgileri sosyal medya gibi ortamlarda, yani direkt muhataba soru soramayacağınız ortamlarda doğruymuş gibi kabul ederek o ürünlere yöneliyorsunuz. İşte bu noktada ben Türkiye'de artık ciddi anlamda tartışılması gereken bir kavramı gündeme getirdim. Akredite hoca kavramı. Bugün ülkemizde gerek Arı Yetiştiricileri Birliği, gerek çeşitli arı ürünleri üreticileri birliği veya arıcılıkla alakalı dernekler vesaire uygulamalar var. Bunda bu STK'ların artık arıcıya sahip çıkmak anlamında akredite hoca kavramını geliştirmeleri, ürün pazarlayıcısı veya herhangi bir firmanın temsilcisi işlevi gören hocalara artık dur diyebilmeli. Veya evet buyur eğitime gel ancak ürün pazarlama, subliminal mesaj verme gibi bir takım olaylara girme diyebilmelidirler. Bunun yasal, hukuki, bürokratik bir takım kuralları vardır. Rahatlıkla da yapılabilir. Bu nedenle değerli arkadaşlar, ben yine akredite hoca kavramını yeniliyorum. Arıcının cebindeki paraya göz dikmeyen, kendi çıkardıkları ve ne olup olmadığı tartışmalı ürünleri arıcılara yüksek fiyatlarla satan kişilere, işletmelere karşı dur diyebilmeliyiz.
Bunun için akredite hoca kavramını gündeme getiriyorum. Lütfen bundan sonra size bilgi pazarlayanlarda şu sorunun cevabını arayınız. Bu hangi firmanın adamı? Bu kendi ürettiği ürünü bize niçin anlatıyor, övüyor? Bu acaba bu ürünü anlatırken para mı kazanıyor? Gibi soruları sorunuz. Aksi halde ürün pazarlayıcının elinde oyuncak olursunuz. Ne adına? Eğitimde bilgi alacağız diye gitmiş olduğunuz toplantıda. Yani bilgi avına giderken av oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın, esen kalın.